Dikkat! Bu bir yasal uyarıdır. İzleyecek olduğunuz videoda kendi araştırmalarım ve yorumlarım mevcuttur. Yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yapacak olduğunuz yatırımlarınızı zarar ederek veya kurum ya da kuruluşlarca el konularak kaybetme olasılığınız mevcuttur. Selamun aleyküm dostlar. Ben Onur Çevik. Videoma hoş geldiniz. Binance borsasında şimdi bir açıktan faydalanacağız. Bakın Binance borsası kaldıraçlı işlemlerini nasıl tanımlıyor? Bir örnek vermiş. Ali B N B'nin fiyatının artacağına inandığından B N B'de kaldıraçlı bir pozisyon almak istiyor. Bunu yapmak için önce margin cüzdanına para aktarıyor ve sonra Bitcoin'i ödünç alıyor. Bitcoin veyahut da Tether. İkisi de olur dostlar. Sonra ödünç alınan Bit, Bitcoin ile B N B'yi satın almak için kullanıyor. B N B'nin fiyatı Ali Ali'nin beklediği gibi artarsa varlıklarını satabilir ve ödünç alınan B T C'yi karşılık gelen faizle birlikte geri ödeyebilir. Bu işlem için kalanlar onun kazancını temsil eder. Bununla birlikte marj ticareti hem kazancı hem de zararı artırabilir. Bu nedenle pazar Ali'nin konumuna karşı hareket ederse kayıpları daha büyük olur. Bu, bu şekilde bunu örneklendiriyor. Yani Binance diyor ki burada e, shell yani short pozisyonu açamazsınız. Sadece e, buy limit açarsınız diyor. Ama ki biz bulduğumuz bir açıktan faydalanıp short pozisyon alacağız dostlar. Gelin bakalım bunu nasıl alacağız? Beraber görelim. Şimdi paritenin buradan yükseleceğini düşünüyoruz. Tron. E, yüz dolarımız var. Kaldıraçlı işlem yapmak için borç alacağım. Hadi borç alalım. Tron almak için ilk önce U S D T alıyoruz. Tether. Yani karşıtı dolar diyebiliriz. iki yüz dolar bize borç veriyor. Borç almayı onayladık. Saatte faizi bu.
Yani o kadar az ki e, burası bir dolar. Mesela iki yüz dolara bir saatte uyguladığı bir dolar değil. Burası sent, e, on sent değil. Burası bir, bir sent değil. E, bir sentinde altı. Hesaplarıma göre on günde bir dolar yapıyor. Saat bazında hesaplayınca iki yüz dolara pozisyonunuz on günde bir dolar kaybediyor. Eğer bekletirseniz pozisyonunuzu. Benim hesabım böyle. Hesap makinesiyle detaylı bir hesap yapmadım. Kafadan yaptım. Hatalarım, kusurlarım ufak tefek olabilir. Ee, yüksek olasılıkla da dediğim gibi tabii ki. Borç almayı onaylıyoruz. Ee, geri ödemesi bir saat sonra olursa bu şekilde. Daha erken olursa da gene bu şekilde. Ee, bir saatten sonra ilerlerse e, burası üç olacak, dört olacak, beş olacak. İşte hesaplayın. Buraya bir, bir, bire gelene kadar on gün geçiyor diye hesapladım ben. Borcumuzu alalım. Şimdi borcu aldık. Gördüğünüz gibi yüz dolarımız üç yüz dolar oldu. Şimdi paritenin buradan yükseleceğine inandık. E, buralardan bir yerden e, Tron'a giriş yapacağız şimdi. üç yüz dolarlık Tron alacağız. Şimdi komisyonu düşürmüş hali bunun e, otuz pipsi karla satılırsa bunun komisyonunu düşmüş ve net bir şekilde üç yüz dolarımıza yüzde bir almış olacağız. yüzde bir ile üç dolar, yani üç yüz üç dolar olacak. Şimdi pozisyonu açalım. Buradan girmeyi planlıyorum. Buradan girersek ellide satmamız lazım ki net bir şekilde pozisyon e, kar etmiş olsun. yirmi üç elliden satarsak yüzde bir kazanmış olacağız. Bunun altı pipsisi dostlar komisyona gidiyor. Yani altı pipsi daha aşağıda satabiliriz. Ee, ama bu sefer net kar elde etmeyiz. Bakın üç yüz üç, hatta fazla bile. Yani altı pipsi ben fazladan koydum üstüne. Komisyon payını da düşmek için normalde yüzdeye altı pipsi daha fazladan ekledim. Alış üç pipsi, satış üç pipsi eder sana altı pipsi, hatta daha fazlasını bile veriyor. Görüyorsunuz burada elli sent de fazladan var. Şimdi satışı onaylayacağım.
Gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok. Burada gene çıktı. Normal borsamızda işlem yaptığımız gibi. Yalnız burada bizim pozisyonumuzdaki işaret yok. Bakın yirmi üç ellide bizim e, satışta gerçekleşti bu arada. yirmi üç ellide işaret yoktu. Normal borsamızda burada işaret oluyor biliyorsunuz. Marjinde yok. Aha benim emir geliyor diyorsunuz mesela işaretli. Burada o yok. E, net bir şekilde üç yüz üç oldu görüyorsunuz. Şimdi gelin borcumuzu ödeyelim. Borcunuzu her seferinde ödemeye adapte etmeyin kendinizi. Çünkü dostlar bir saatiniz var. Yani bir saat içerisinde belki birkaç kez daha hareket yakalayacaksınız. Mesela bu buradan daha yukarıya gidecek. Yani şu anda atlayabilirsiniz belki buna inandıysanız. Ki bu böyle olacak da ben risk almıyorum. Ne de olsa kaldıraçlı işlemler yapıyoruz. Gelin borcumuzu geri ödeyelim. Bize uyguladığı faiz bu, görüyorsunuz. bir dolar değil, on sent değil, bir sent değil. O kadar daha az yani. Ve burada kar ile birlikte yüz dolarımız yüz üç dolar oldu gördünüz. Durum bundan ibaret dostlar. Şimdi dostlar Binance borsasında ters işlem nasıl yapılır? Yani short pozisyonu nasıl açılır onu göreceğiz. Normalde sistemde olmayan short pozisyonunu e, sistemde bulduğum bir açıktan faydalanarak açmayı başarıyorum. Yalnız sistemde bulduğum bir açıktan faydalanarak derken haksız bir kazanç elde etmiyoruz. Yani bu buradan tutup yükselmeye devam ederse o zaman benim fonlarım gider. B planına geçerim, C planına geçerim. Bu planlar da tutmayabilir. Deli gibi yükselir, fonlarımı kaybedebilirim. Bu durumda haksız bir kazanç değil yani dostlar. Ha Binance borsası kendini buna karşı korumuyor. Short pozisyonu yok diye. E, bu da onların sorunu ama dediğim gibi bir adım önde de olsak sonuçta haksız bir kazanç değil. Gelin nasıl yapacağımıza bakalım. Buraya basıyoruz. Bu son güncelleme biliyorsunuz. Ve yüzde yüzünü hemen satıyoruz. İlk önce satacağız. Sonra bu aşağıya düştü mü tekrar alacağız. Olan borcumuzu ödeyeceğiz. Şu an borç aldık buradan gördünüz.
Bu yüz, yüz doların karşılığında bize iki yüz dolarlık ada borç verdi. Biz burada satalım. E, videomuzu tamamlamak adına beklemeyelim. Burada satalım biz bunu. elli bire çıktı. Dur şurada satalım. elli birden satalım. Biz bunu satmışız dostlar. elli birden alıcı bulmuşuz. Ee, buradaki yüz dolarımız üç yüz dolar olmuş. Bu niye burada derseniz yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu gerçekleşmiş. Yani geriye bir çöp denecek kadar bir şey kalmış. Bunun da artık bir önemi yok. Şimdi bunu kapatalım. Bunu kapatmadan önce elli birde mesela satışı gerçekleştirdik. Şimdi bu durumdan nasıl kar elde edeceğimize bakalım. Şimdi elli birden satışı gerçekleştirdik dostlar. E, bizim ne kadar borcumuz varmış hemen ona bakalım. Maksimum borç alma miktarı geri öde üç bin dokuz yüz yirmi sekiz. üç bin dokuz yüz otuz beş varsayalım. üç bin dokuz yüz otuz beş. Neden üç bin dokuz yüz otuz beş varsaydım? Çünkü dostlar alım satım arasındaki e, pay, borç vesaire gıldırgıcık onları çıkıyorum. Net yüzde bir karı elde etmek için bunu böyle yaptım. E, şimdi biz bunu e, elli elli birden sattık. E, kazanç elde etmemiz için yüzde bir kazanç elde etmemiz için şimdi buraya olan borcumuzu ödeyeceğiz. Şuradan alırsak ne dedik? Geri öde üç bin dokuz yüz yirmi sekiz, üç bin dokuz yüz otuz beş diyelim. üç bin dokuz yüz otuz beş. Evet, e, şu anda bir dolar kazanıyoruz. Tabi fazladan söylediğimiz için Geriye kalana bakacağız. Elimizde kalanı da satacağız. Şimdi şu fiyattan biz bunu satalım dostlar. kırk altı şey satın alalım tekrar. Ee, üç bin dokuz yüz otuz beş dedik. Doğru mu? Doğru. üç bin dokuz yüz otuz beş. kırk üçten alabilirsek çok iyi olur ama kırk altıdan alalım biz. Uğraşmayalım. Tamam. Tamam. kırk altıdan alımı gerçekleştirdik. Şimdi borcumuzu ödeyeceğiz. Yani B planına, C planına gerek kalmadı. Düşündüğümüz gibi buradan aşağıya düştü parite. Biz kazanç elde ettik. E, ne kadar kazanç elde ettiğimiz burada gözüküyor. yüz dolarımız vardı. yüz bir nokta beş oldu ama daha fazla olacak. Şimdi yüzde bir bir kazanç elde ettik biz. Şimdi hemen ona bakacağız. İlk önce borcumuzu ödeyelim. Bağlantımızı keselim. Faize maruz kalmayalım. Ada evet. Geri öde. Evet. yüzde yüzünü ödüyoruz. Ödemeyi onayla. Onayladık. Ödemeyi onayladık. Geriye de dört tane daha ada kaldı. Onu da satmayı deneyelim. Direkt alıcının eline verelim. Çok az para yapıyormuş zaten. sıfır nokta on yedi. Bunu satmayı da kabul de etmez herhalde. Bir deneyelim. Teklif başarısız, on doların altında satış yapamazsın diyor. Evet. Zaten sıfır nokta on yedi yani on yedi kuruşluk bir ada elimizde kalmış oldu. on yedi sentlik pardon. O sorun değil. Şimdi sonuca bakalım. Tabi beklesek daha iyi olacakmış. Ki daha iyi olacağı belliydi de biz videomuzu tamamlamak adına e, işlemi gerçekleştirdik. Fazla uzatmadık. Gördüğünüz gibi yüz nok-, e, yüz dolarımız vardı. yüz bir nokta elli sekiz oldu. E, neden yüzde bir alamadık? Tam olarak şöyle izah edeyim. iki yüz dolarlık borç aldık. E, yüzde bir alsak yüz nok-, e, yüz iki dolar yapması lazım. E, yüz iki dolardan kırk sent kadar eksik. kırk, evet, on burada kaldı. on sent, on yedi sent. Evet. Ne yapar? altmış, yetmiş. otuz sent eksik. Evet, otuz sent eksik. Niye eksik? Onu izah edeyim. Alım satım arasındaki farkı düşmedik. Onu koymadık. Yani biz elli birden elliye düşünce ne, ne dedik? Pardon. elli birden elli kırk üçe düşünce satışı gerçekleştirdik. Az daha bekleseydik otuzda falan olsaydı yüzde iki net kazanç elde edecektik. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi e, bir açıktan faydalandık. Şimdi buradaki parayı normal borsadaki hesabımıza transfer edebiliyorsunuz. E, tüm fonu buraya çekmiyoruz. Tekrar takipte kalın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Sonunda bunu başardık. Kapat amına.